İyi akşamlar, nasılsınız?
Sağ olun abi, siz nasılsınız? Biraz yaklaşsana.
Teşekkür ederiz.
Heh.
Yaşıyor musun?
Ha, biraz.
Al seni.
Ne var ne yok? İyi misiniz?
İyi vallahi. Siz nasılsınız? Nasıl gidiyor?
İyi valla.
Uraz Bey iyi akşamlar.
İyi akşamlar abi. Nasılsın?
Teşekkürler, iyi sizler nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Nasılsınız, neler yapıyorsunuz? Bir partiden çıktık.
Ha, bir toplaşma vardı.
Bedirhan Bey'in, evet.
Ha, ona geldik.
Volkan sen kalsana Volkan.
Nasıl geçti?
Gayet iyi abi ya, bir şey yok valla.
Başka birisi mi var acaba?
Menajerim var abi, gözünü seveyim ya. Her arkadaşımız böyle soruyorsun.
Bir şey soracağım. Yanınızdaki her kişi için ya menajerim ya arkadaşım diyorsunuz. Uraz Bey'in hayatında kimseyi göremeyeceğiz mi?
Menajerim zaten hep aynı insan abi, değişmiyor ki.
Hayatınızda birisi olmayacak mı? Ceren Hanım'la da aşk haberleri çıkmıştı.
İyi akşamlar abi.
Neden aşk konuşamıyoruz sizinle acaba?
Kolay gelsin. Ne işimizi gücümüzü sormuyorsun ki, hep bunları soruyorsun.
Yeni dizi de yayınlandı bu arada.
Yani onları sormuyorsun.
Uras Bey'in aşk hayatı çok
Nasıl buldunuz ilk bölümü, izlediniz mi?
Daha izlemedik ilk bölümü.
hızlı olduğu için konuşamıyorsun o yüzden sarı.
İyi akşamlar.
Efendim?
Uras Bey'in diyorum aşk hayatı çok hızlı olduğu için konuşamıyorsun o yüzden.